Yeni videomuza hoş geldiniz. Saatlerimiz şu anda 10 oldu. Arasçım bugün 8.30'da kalktı. Ama bir şey yemek istemedi. Şimdi de tost ve yumurta yapmamı istedi. O yüzden mutfağa geldik, değil mi anneciğim? Günaydın de bakalım.
Günaydın.
Nasılsınız? Arasçımın keyfi çok yerinde. Bizde günler güzel geçiyor. Biz bu videolar iki günde bir video paylaşınca tabii haliyle ben kendime de biraz zaman ayırabildim. Birazcık geziyorum, dolaşıyorum, alışveriş yapıyorum falan. O yüzden benim için de rahat oldu. Aras'la da daha çok vakit geçirebiliyoruz. Biraz izlenmeler konusunda artışım var. Yani tabii iki güne bir video olunca o koyduğum video daha uzun süre keşfette kalıyor ve daha çok tıklanması oluyor. Ben de bu yüzden artık böyle devam etme kararı aldım. Elimden geldiğince sizin için daha verimli videolar yapmaya çalışacağım. Yani daha çok ilginizi çekeceğini düşündüm. Birincisi Aras'cığım çok ilginizi çekti biliyorum zaten. Ay Allah korusun. Annem. Birincisi Aras'la daha çok video gelecek. İkincisi de temizlikle alakalı. Bodrum temizliği gelecek. Bodrum inanılmaz. Yani kiler mi diyeyim artık, ne deniyorsa oraya, depo.
Ya.
Anneciğim daha pişmedi ama.
Pişti.
Pişmedi. Aa, niye bu? Ama çok ayıp yaptı.
Pişti.
Aras'cığımın kahvaltısı hazır. Şimdi onu bir yaptırayım. Ondan sonra yine görüşeceğiz. Aras'ın bugün okulda partisi varmış. Bir hayvan olsaydım hangi hayvan olurdum diye. Benim oğlum aslan oldu bak.
İran. İran.
Aslan.
İran.
Evet, bir aslan kral Aras.
Da İranlı.
Aras bana bakar mısın? Aslanlar ne yapar? Yap bakayım.
Aliye.
Yap bakalım. <laughs> Aslan kralı giydirdik. Aras çok tatlı oldun. Anne yaptı değil mi aslan kral seni? Aslanlar nasıl yapıyordu? Unutma sakın, tamam mı? Partide öyle yap arkadaşlarına. Şimdi ya aslan kral diyorum yani, ya bir hayvan figürünü mukavvadan ya da kartondan kesip çocuğun yüzüne artık obje gibi bir şey yapılacaktı. Ya da kıyafet giydirilecekti. Arasında aslan krallı zaten kıyafeti vardı. Ben de dedim ki o zaman yüzünü boyayayım. Çünkü kartondan bir şey yapma şansım yok. O yüzden öyle yaptım. Değil mi anneciğim? Bay bay yap. İyi dersler. Hesap sorsun benim için sana. Beni yaktın, yıktın, gittin vefasız. Aras okulu bıraktım, eve geldim. Hiçbir şey yapmadım daha. Çiğ köfte vardı dolapta. Şöyle hemen kendime bir çiğ köfte tabağı hazırladım. Valla diyeti şöyle ki söyleyeyim. Bıraktım diyebiliriz şu an için. 4 kilo verdikten sonra tabii ki bir rahatlama geldi. Dedim ki ben biraz atıştırayım, şunu yiyeyim, bunu yiyeyim derken bir bakmışım. Sabah kahvaltıları dışında diyeti uygulamıyorum. Ama sıkıntı yok. Biliyorsunuz ki ben çok Azimli bir insanım. Kilo aldığım anda tekrar hemen canlanıp tekrar o diyet ve spor günlerine dönebiliyorum. O yüzden hiç problem değil. Şimdi bir hemen çiğ köftemi yiyeyim. Güzel bir keyif yapayım. Hazır çocuğumu da okula bırakmışken ondan sonra yine görüşürüz. Evet, mutfakta biraz işlerim var aslında ama ben neyle uğraşıyorum diye sorarsanız şimdi şu mama sandalyesini temizliyorum Aras'ın. Ben bunu zaten uzun zamandır kullanmıyoruz. Yaklaşık bir 6 ay falan oldu sanırım. Yani Aras artık buna eskisi kadar oturmak istemiyor, yemek yemek istemiyor. Aktivite zaten masa aldık, aktivite masasında yapıyor. Ben de bunu da zaten uzun zamandır satmayı düşünüyordum. Hani güzel bir fiyat veren olursa satalım. <coughs> Onun yerine farklı ihtiyaçlarımızı alırız diye konuşuyorduk. Sonra benim burada Afyon'da bir anneler grubumuz var. Orada ben de sürekli işte böyle bilgi paylaşıyoruz. Birbirimize bilgi aktarımı yapıyoruz. İyi de oluyor bir yönden. Hem anneler birbiriyle etkileştiği zaman da hastalıktır, şudur budur her şeyde doktor konusunda falan tavsiyeler için çok iyi oluyor. Şimdi ben de oradan bugün soran oldu. Mama sandalyesi kullanan var mı? Hangisini kullanıyorsunuz ya da memnun olan var mı falan gibisine. Ben de bu ürünü yaklaşık 3,5 yıldır bir fiil kullanmış birisi olarak söyleyebilirim ki aşırı kullanışlı, çok güzel bir ürün. Tek sıkıntısı ağır olması. Her yere taşıyamıyorsunuz. Mesela arabaya yükleyip bir yere götüremiyorsunuz ya da bu odadan diğer odaya taşırken maalesef birazcık ağır gelebilir. Ama kullanış açısından diğer mama sandalyelerine oranla daha güvenli bir mama sandalyesi. Bir kere bu ağırlığın en büyük önemi şu. Çocuklar aniden bunun üzerinden böyle sağa sola sallandıklarına düşmesinler. Daha tehlikeli bir konuma gelmesin diye. Ağırlığı benim için aslında bir avantajdı. Çünkü Aras da bebekken sağa sola çok oynuyordu. Hatta bunu bazen böyle sallıyordu yani resmen beşik gibi. O yüzden ben de çok severek 3,5 yıldır kullandım. Bu da artık inşallah başkasının nasibinde. Ben fotoğraflarını attım. İki kişi mesaj attı. Biz alabiliriz, fiyat ne düşünüyorsunuz gibisinden. Ben de makul bir fiyat söyledim. Öyle olunca bir tanesiyle kesin anlaştık. Ya akşam gelecek almaya ya da yarın gelecek. Bilmiyorum, tam kesin, daha kesin bir bilgi yok onunla ilgili. Ben o yüzden bunu güzel bir temizledim. Tertemiz mis gibi yaptım yani. Böyle bakın ufak tefek böyle ıslaklıklar var işte. Böyle bazı yerleri kirli kalmış gibi duruyor. Hemen güzel bir üstünden tekrar sileyim. Oturma minderini de makineye attım. Bunları zaten geçenlerde bir yıkamıştım hepsini. Bunlar temiz yani o yüzden. Onun dışında bir de şöyle arkada pedi var. Bakar mısınız bu ped ne kadar kirlenmiş. Şimdi bunu da güzel bir sprey sıkıp temizleyeceğim. Yani giden kişiye temiz gitsin. O da tabii ki benden sonra temizleyecektir illaki ama ben pis göndermek istemediğim için bunu bu şekilde hazır ettim yani. İnşallah artık güzel günlerde kullansınlar.
Hazır dedim işlere başlamışken şu artık balkonun yerini bir sileyim. Çünkü bayağı bir kırıntılar falan da varmış. Güzel bir sileyim, ondan sonra halısını serip süpüreceğim.
Ay şu seçim hayırlısıyla bir olay yemin ederim. Artık başım şişti yani. Bunların böyle seçim propagandalarından, bunların böyle müziklerinden, seslerinden vallahi gına geldi. Her gün iki tır, üç tır, iki tır, üç tır geçip duruyor. Buraları hallettik ama gelin sorun ki başka nereler var? Vallahi bugün ev darma duman. Her yer toparlanması lazım. Saatlerimiz 4'ü geçti. Bakar mısınız? Allah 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 Allah. Hızlıca bir toparlanma. Buralarda bu şekil.
Buralarda bu şekil. Yatak odası deseniz yine o biçim. Yatak odası toparlanacak. Arasçığım gider ayak bunların hepsini yere fırlattı. Bunlar toplanacak falan filan. Hadi bakalım şimdi hızlıca işlere başlıyorum. Ondan sonra da artık bugün başka bir işim kalmıyor. Arasçım haftanın öğrencisi seçilmişti. Söyledim mi bilmiyorum. Ona da böyle güzel bir pano hazırladım. Sunum yaptı okulda ama tabii ki yapıştırıcıyla yapıştırdığım için böyle gergin gergin oldular. Böyle çıkanları çıkartmaya çalışacağım ya da keseceğim yerlerinden. Bu şekilde doğumundan işte böyle güzel anılarına, doğum günleri. Bakın bu pastaların ilki sadece hazır. Diğerlerini ben hazırladım Aras için. Böyle tatilden bir şeyler, park, ata bindiği, işte evde yaptığı aktiviteler bunlar. Bunlar işte kardan adam ve arabası. Burada saçını kestirdiği ve bana yardım ettiği. Burada Atatürk. Bir sürü bir sürü fotoğraf koydum. O da okulda çok güzel bir sunum yaptı arkadaşlarına ve öğretmenlerine. Bunu artık hatıra olarak saklayacağım. Bilmiyorum. Aslında güzel olsaydı, yani şu kısmı güzel yapışmış olsaydı sökmeyecektim. Ama bu şekilde bir yerde saklamam çok zor. O yüzden mecburen bunu bozmak durumundayım. Hemen işlere bir yemek molası verdim. Hızlıca ocağıma yemeklerimi atayım, ondan sonra rahat rahat yapayım işlerimi diye. Ne yapacaksın diye sorarsanız aslında bulgur pilavı yapmak istiyordum ama bulgurum kalmamış ve ben fark etmemişim. Nasıl fark etmedim vallahi bilmiyorum. Şimdi hızlıca bir arpa şehriye pilavı yapacağım. Ama sebze koyacağım içine. Çünkü neden olmasın? Yani Arasçımın yemesi için içine sebze koymak zorundayım. Diğer türlü çünkü yaptığım bir anlamı olmaz.
Tabii ki burada patateslerim var. Bunlardan ne yapacağım? Patates haşlama. En sevdiğimiz yemek. İlk önce bir şunu halledeyim. Yemek işini de hallettiğime göre şimdi oturma odamı toparlayabilirim. Ondan sonra zaten Aras'ın saati gelecek. Babası almaya gitti Aras'ı. Hadi bakalım, şimdi son süratle işlerimi bitirmeye gidiyorum. Son odamız burası. Hadi bakalım, bana kolay gelsin. Evet, araya bir dipnot eklemek istedim. O yüzden şu anda ses kaydı yapıyorum. Şimdi yarın Allah nasip kısmet ederse Ramazan başlıyor. Tüm İslam aleminin Ramazanı mübarek olsun. İnşallah güzel oruçlarımızı, ibadetlerimizi yaparız. Allah inşallah razı olur bizden. Ve inşallah bundan sonraki videolar yine aksatmadan hızlı bir şekilde gelecek ama ben araya dedim bunu söylemeden geçmeyeyim. Takdir ederseniz ki bu videoyu zaten bugün çekip paylaşmadığım için daha önceden çekmiştim. O yüzden araya bunu eklemek istedim. Evet, o zaman tekrar görüşürüz. Saat tam 5:30 oldu. Aras'cığım artık gelir yavaştan. Ben de camı açtım, şimdi bir nefes alayım dedim. Burada bu arada şeyi koydum ama kurur mu bilmiyorum. Hani almaya gelirlerse de söylerim. Ben onu yıkadığım için ıslak nemli diye. Assınlar artık, öyle dursun. Şimdi artık bir işim kalmadı. Hemen bir kendime su koyayım. Bir mola vereyim. Yemeklerim bu arada pişiyor. Burada gördüğünüz gibi pilavım. Burada da patatesim. Şimdi artık dinlenmeye geçiyorum. Akşam akşam nereye gidiyoruz? Aras'cığım okuldan geldi. Sonra hemen yemek yedik. Ve şimdi arkadaşıma gidiyoruz. Göktuğ'ların yanına. Zeynep, Göktuğ hepsi orada olacaklar, biliyor musun? Aras da yanına araba aldı. Arabalarıyla oynayacak. Paylaşacak mısın onlarla arabalarını?
Atu, ay, dutu, şeye, atu paylaşacağım.
Paylaş. Küçük Göktuğ'la paylaşır mısın? Neden?
Dudu, Küçük küçük.
Evet, daha çok küçük çünkü.
Allah küçük.
Evet, Göktuğ gezmeye çıkmış gene, onun yanına gideceğiz, tamam mı? Hazır mısın? Bay bay yap.
Dada dedi Bye bye.
Bay bay yap. Hadi bakalım gidelim, orada görüşürüz. Arkadaşımızın da doğum günü. Ona pasta alacağız. Hadi bakalım. Hangisini seçiyorsun? Göktuğ. Nasılsın? Nasılsın Göktuğ? İyi misin? Sen uyuyacak mısın şimdi? Ya. Aras, Göktuğ uyuyacakmış. Uyusun mu?
Edu uğusu.
Hadi bakalım. Hoppa. Ne haber? Nasılsın? Efendim Aras? Hop, korktu ama yavaş kapat dolapları. Otur. Otur Göktuğ'la beraber bakın hadi. Ona da göster. O da biliyormuş onu. Annesi ona gösteriyormuş, biliyor musun bu kartları? Bak biliyor, gördün mü?
Babi.
Onun eline bir tane versen o oynasın, sen diğerlerine bak. Al. Al.
Ben de burada.
Evet. Lay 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 lay. Hadi. Hazır mısın? Bas. Bir daha basar mısın Aras abi? Bir daha basar mısın Aras abi? Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hi ho the dairy yo, the farmer on the dell.
Abim.
Tamam, iyi geceler Aras.
Bitti.
Vallahi video çekmeyi unutmuşum. Şimdi dönüyorum. Normalde arkadaşımın doğum gününü kutladık. Beraber Uno oynadık. Çay içtik falan. Bayağı oturduk, keyif yaptık ama kusura bakmayın artık. Bugünkü videoyu sonlandırıyorum. İnşallah yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.